Merhaba Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlak olanlar. Sevgili takipçilerim hoş geldiniz. Henüz beni takip etmeyenler sizler de hoş geldiniz. Bu videoyla tanışmış olduk. Abone olmayanlarınız aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan lütfen abone olabilirler. Ayrıca zil bildirim butonunu da açarsanız çok memnun olurum. Her yeni videomdan haberiniz olur. Videoyu izledikten sonra güzel beğeni ve yorumlarınızı da lütfen paylaşmayı, like atmayı unutmayın. Evet, herkesin hayatında bir oğlak olmalı. Bunu her zaman söylüyorum zaten. Dost, arkadaş, sevgili, hakikatli oluyorlar. Evet, bakalım Venüs Retrosu'ndan siz nasıl etkileniyorsunuz? Neler yaşayacaksınız bu Venüs Retrosu'nda? Evet, kartlar zaten kendinden geldi. Evet, buradan başlayabiliriz. Bir güzellik geliyor, bir çekicilik geliyor üzerinize. Dikkatleri üzerinize çekiyorsunuz. Bir bakımlı olacaksınız. Ayrıca öyle bir Venüs Retrosu olacak ki hayatınızda ilahi adalet tecelli edecek sizin için. Hayatınız dengelenecek. Adli mercilerden, yüksek rütbeli yerlerden, konsolosluklardan ya da beklediğiniz e, yüksek makamdaki yerlerden güzel haberler alacaksınız. Ve ayrıca bu Venüs'ün gördüğünüz gibi yani tam da kartı gelmiş oluyor. Venüs'ün desteğiyle birlikte hayatınızın bu alanı inanılmaz desteklenmiş olacak. Güzel başlangıç yapıldı. Hadi bakalım. Evet, çok hızlı, çok hızlı bir gelişme yaşayacaksınız. İşte birdenbire olacak her şey hayatınızda. Şimdi, hmm, bu yaşanan hızlı ve seri olayla birlikte hayatınızda bir anlamda bir gerçekle böyle pat diye yüzleşeceksiniz. Kaçtığınız, görmezden geldiğiniz bir konu var. Aslında bir taraftan bununla yüzleşmeniz iyi olacak bu retroda. Çünkü sizin değişmenize sebep olacak. Artık zincirlerinizi kıracaksınız bir şekilde. Kaçmayacaksınız. Ve sonrasında da içinizden gelen kararlı düşüncelerle hayatı yeniden yapılandıracaksınız. Daha güçlü olacaksınız. Bazılarınız hmm, mesela şu şekilde yaşayacak. Ee, öğrenci statüsünden memuriyet statüsü şeye geçebilir. Memuriyet statüsüne geçebilir. Ya da bazılarınız sigortalılıktan e, gene memuriyet statüsüne geçebilir. Ya da bazılarınız ülke değiştirebilir ve o zaman ne oluyor?
Ülkeler arası seyahat olduğu için statü değişikliği yaşıyor oluyorlar ama her şekilde oğlakların hayatlarında bir değişim kesinlikle var. Bu sizin hayrınıza olacak. İçinizde bir hafif öfke var ama normaldir. Fakat bu dışarıya karşı daha güzel bir kalkan oluşturacak sizin için ve diyeceksiniz ki daha ben istikrarlı olarak hayatımda devam ediyorum. Korkularımla da yüzleştim. Bu durumu avantajıma çevirdim. Bir tarafta bazılarınız da aslında vatandaşlıkla ilgili durumları var sanki. Bu vatandaşlık durumları da olacak. Oluşturduğunuz dünyanın kapısında bekliyorsunuz. İçeriye giren sadece kurallarınızı kabul eder derecede olacağını görüyorum. Evet. Şimdi çok güzel. Şimdi burada özellikle böyle ağırdan işleyen bir işinizin olduğunu görüyorum. Ama ağırdan işlemesi demek sizin hayrınıza olacağını gösteriyor. Çünkü sağlam adımlarla gittiğinizi, temeli sağlam attığınızı, hayatınızı şifanın geleceğini, bu şifalar birlikte aslında kara bulutların üzerinizden gideceğini, on iki aylık bir dönem önünüzde güzel bir kapı açılacağını, bu arada size sadık olan, size dost olan yanınızda biri var. Hayatınızda sanki sizi destekleyen ve ömür boyu da yanınızdan ayrılmayacak bir kişi var. Bu kişiyle bir yola çıkacaksınız. Bu sizi terk etmeyecek bir şekilde. Verilen emeklerin karşılığı alırken bir tebrik alacağınızı görüyorum. Bir kutlama yapılacak bu arada. Ve diyecekler ki evet çalıştın, kazandın ve hak ettin. Tebrik ediyoruz diyecekler size. Bu arada terfi olabilir bulunduğunuz yerde. Bu terfiden dolayı da tebrikler alabilirsiniz. Şimdi beklenen bir yol var. Oğlaklar yola çıkacaksınız dedim zaten. Hayatınız değişecek. Bir yol var, yola çıkıyorsunuz. Bu yolla ilgili durumda size bir söz vaat edilmiş. Bu söz yerine getirilecek. Bir anlaşma, bir sözleşme yapacaksınız aslında. Ve sonra bolluğun, bereketin şansı hayatınıza Venüs Retrosu'nda bir açılacak, bir açılacak ve siz rahata ereceksiniz. Kazançlarda artış, e, anlaşmalarda artış, verilen sözlerin tutulması, güzellik gelmesi, kendinize daha da bakmanız, cazibeli olmanız, kendinizi yenilemeniz, bakım yapacağınızı görüyorum. Kuaföre gidebilirsiniz, estetik yaptırabilirsiniz, kıyafet alışverişine çıkabilirsiniz, evinizi dekore ettirebilirsiniz, başka bir yere taşınabilirsiniz ama hayatınız çok daha güzelleşecek. Bunu net olarak söylüyorum size. Ve bu arada elde ettiğiniz şansla birlikte de hayatınız değişecek.
Şimdi bazı şeyler olmuyorsa olmuyor. Zorlamanın bir anlamı yok. Bu pişmanlıkları bırakalım, içimizden atalım. Bu Venüs Retrosu'nda pişmanlıklarla biraz yüzleşeceğinizi, bazı şeylerin sınırlarını zorlayacağınızı, bazılarınızın belki hani çocukları olmuyor olabilir ama hani bu kadar da e, üzerine düşerek çocuk olmama durumunun e, sizi mutsuz etmesine sebep olmamanızı ancak söyleyebilirim size. Çünkü Cenab-ı Allah'ın yaptığı her işte bir hayır vardır sonuçta. Bazılarınızın ise çocuklarından yana pişmanlıkları var. Çocuklarının tahtını yapamamışlar ya da çocukları uyumsuz ya da çocukları kavgalı ya da bir şekilde çocuklarından sevgi görememiş. Yani çocukları ilgilendiren bir ana tema olacak aslında bakacak olursanız. Akıl karışıklığı yaşayacağınızı görüyorum. Bu akıl karışıklığı yaşamanızın sebebi bir anlamda duygusal böyle bir gelgit olayını gördüm. Biri gelebilir, tekrar kapınızı çalabilir, aklınızı karıştırabilir. Böyle bir günlük olacak bu dava yalnız sizin için bir şekilde gelecek gidecek gibi. Ama siz ne yapacaksınız? Tutumunuzu değiştirmeyeceksiniz. Geldin, niye geldin? Geç geldin. O yüzden kabul edemiyorum seni diyebilir ya da bir günlük bir güzel, hoş beraberlik yaşayabilir, eğlenebilirsiniz ama sonra tutumunuza tekrar geri döneceğinizi görüyorum. Ve son olarak şu an bulunduğunuz ortamda aslında agresif tutum ve davranışlar altında ezilmektesiniz. Fikirlerinize karşı çıkanlar çok fazla. Hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz. O yüzden de uygun yerde değilsiniz. Oğlaklar, taşınmalısınız. Başka ya da bir işe geçmelisiniz. Çalıştığınız iş ya da oturduğunuz yer size uygun değil. Zaten yaşadığınız problemlerden siz de bunu anladınız. Ama gerçekte yüzleşmediniz. Bir yüzleşin. İşte bir yüzleşin. Ondan sonra zaten her şeyin gerçeğini bu retroda anlayacaksınız. Eğitim görmek isteyen oğlakların önü çok açık bir kere zaten. Ee, ileri derecede bilim adamlığı yapabilirler ya da ihtisas yapabilirler. Doktora, master yapabilirler bazıları, o kadar önlerini açık görüyorum. Bu retro eğitim alanında da güzel hizmetler verecek size ayrıca. Kendinize çok iyi davranın oğlaklar. Herkesin bir dediğim gibi bir oğlak dostu olmalı ya da yakınında ya da ailesinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle şifalar olsun.